Ortalama kazancı 400 bin doların üzerinde Burak. Ve diğeri her zaman aldığımız soru maden mühendisleri, maden mühendisleri, maden mühendisleri aşağı, maden mühendisleri yukarı.
Manemez.
<laughs> Endüstri mühendisi Avustralya'da tam oturmuş bir meslek değil. Dolayısıyla aranan bir meslek değil ve iş olanağı çok dar.
<laughs> Çok dar.
Başlamadan önce lütfen abone olmayı unutmayın ve zil sesine hemen köşedeki basmayı unutmayalım. Teşekkürler.
Herkese merhabalar. Bugün en çok soru aldığımız başlıklardan bir tanesi olan en çok para kazandıran meslekler hakkında konuşacağız. Değil mi abi?
Evet.
Her zamanki gibi <laughs> sorularına buradayız.
Evet, hemen başlayalım Burak.
Çalışmalar tamamlandı.
Genelde Avustralya'da bir firmaya çalışıp en çok kazandıran meslekler sağlık. Yani bu sağlık endüstrisinden çıkıyor. Hani genelde aslında sağlıkçılar hani iyi kazanır. Hani doktorlar falan, profesörler ama bunların da kendi arasında tabii ki rakamlar değişiyor.
Aralarında düz dallanıyor.
İlki anestezi uzmanlığı.
Anestezi uzmanı.
Anestezi. Evet, çok çok ilginçtir. Bunların zaten biz şey yaparız. Altta da linklerini atarız. Birkaç tanesini artık bakmak isteyenler. Bunlar en düşük 97 bin dolarla başlıyorlar Burak. Kısa süre içinde hani avaraj olarak 194 bin dolara çıkıyorlar. Ve Avustralya ortalaması hani üst seviyesindekiler 385 bin dolar kazanıyorlar yılda.
Evet, Avustralya'nın ama tax şeyini düşünürsek vergi <laughs> olayını biraz yarısını alır bu devlet. Gerçekten iyi paralar.
Yani ama bu para şimdi onu da biraz başka bir gün bir muhasebeci arkadaşımızı buraya davet ederiz.
Muhteşem paralar.
Çünkü tax'ı claim yapıp şey yapabiliyorsun, bir miktar kırpabiliyorsun biliyorsun.
Bunlar. Evet, vergi geri dönüşümü yapılabiliyor.
Onların detaylarını biz bilmediğimiz için onları konuşmayalım o konuda.
Biz fiyatlardan bahsedelim.
Ve ikincisine gelirsek eğer tekrardan hastaneye dönüyoruz.
Evet. <laughs> Çıkmayalım o kapıdan abi.
Aynen.
Hemen bir devam edelim.
Çünkü Burak şöyle bir durum var.
Bir kat çıkalım.
Bu koronadan sonra her zaman bildiğimiz şey daha da güçlendi. Ya sağlıkçıların önemi ne kadar fazlaymış.
Bunu çok iyi anladık.
Hani eskiden böyle hani giderlerdi Türkiye'de olsun burada olsun hani bir saygısızlık yapılabiliyordu bazen, hani yapılıyor ama ne kadar yanlış şeyler yapıldığını insanlar en sonunda anladı yani.
Vallahi çok da anladığını söyleyemeyiz abi de çoğu kişi anladı diyelim.
Ya inşallah anlamışlardır.
<laughs> Çoğu anladı. Hala çünkü Türkiye'de bu şiddet olayları tam olarak bitmiş değil yani doktorlara karşı, hemşirelere.
Çünkü ya bunu artık bunu devlet artık buna el atacak ama sağlıkçıların önemi ortada.
Ama biz anladık. Kesinlikle çoğu kişi anladı bunu. %90 anladı.
Gördük bir tane görünmeyen virüs bizi 6-7 ay eve tıktı. Hala da duruyoruz evin içinde yani.
Hala da tıkıyorsun çünkü.
İşte gözümüz kulağımız televizyonda, birisi diyecek ki ben aşıyı buldum. Gerçi onu diyen çok da.
<laughs> Gerçekten bulacak diyorsan.
Gerçekten bulacak. Ve biz tabii ki kim bulacak? Doktorlar bulacak bunu. İlaç araştırmacılar bulacak.
Araştırmacılar.
Tıptan gelen insanlar bulacak yani.
İşte neyse, şimdi hemen damar cerrahlarına geçiyoruz. Damar cerrahlarının ortalama kazancı 400 bin doların üzerinde Burak.
Bayağı iyiymiş abi.
Ve hatta Avustralya'da bazı hastanelerde damar cerrah uzmanları profesör seviyesindekiler 600 bin dolar yıllık para kazanıyormuş.
O bildiğin futbolcu gibi abi Türkiye'deki.
Bir de futbolcunun yılda kazanabileceği tamam yüksektir.
<laughs> Yani.
Ama 10 sene kazanıyor adam onu.
Ama uzun süre değil. Aynen öyle.
Bu adam 40 yaşında bunu bir almaya başlıyor. 90 yaşına kadar bu maaşla çalışabiliyor. Çünkü Türkiye'de, Avustralya'da biliyorsun zaten 75 yaşına kadar çalışıyorsun.
Yaş sınırı.
Bir de profesör olduğun zaman her zaman insanlar sonuçta seni davet edebilecektir bir iş için. Rakama bak. Değil mi? 600 bin dolara kadar çıkıyor rakamlar.
Bu inanılmaz bir rakam.
Bunlar da evet. Dahiliyeciler. Tekrardan ne yaptık?
Doktorlar da kaldı.
Doktor. Bugün hastaneden dışarı çıkmayacaksın çünkü yani ama hasta olarak değil.
O hastane kapısından çıkmayacağız. <laughs> Böyle çıkmayalım abi. Hastalıkta çıkmamak daha kötü.
Evet. Mesleki olarak dahiliyeciler, eğer buraya gelmek isteyen arkadaşlar varsa, bu meslekleri sahiplerse ne yapıp edip gelsinler bu ülkeye ve burada kalmaya çalışsınlar. Rakamlar yani baş döndürücü. Duyduğunuz zaman gerçekten böyle şaşırıyorsunuz, kalıyorsunuz. Dahiliyeciler. 5 yıllık dahiliyeci 120 bin dolar kazanıyor. 10 yıllık dahiliyeci 190 bin dolar civarında kazanıyor.
<laughs> Tecrübe.
Ve mesleğin üst tarafına çıktığınız zaman, üstüne çıktığınız zaman 268 bin ile 300 bin dolar arasındaki bir aralıkta oynuyorsunuz diyorlar. Bu da böyleymiş. Ve diğer her zaman aldığımız soru, maden mühendisleri, maden mühendisleri, maden mühendisleri aşağı, maden mühendisleri yukarı.
Maden mühendisi.
<laughs>
Avustralya, zaten Avustralya deyince insanlar bir kanguru aklına geliyor. Bir de maden mühendisi aklına geliyor.
Maden mühendisleri çıkıyor. Maden mühendislerinin ortalama kazancı 150 bin dolar.
Bunlar yanında biraz az kaldı abi. Aslında iyi tabii ki çok iyi maaşlar ama
Çok çok bir maaş Avustralya şartlarına göre. Ama maden mühendislerinde iş hastaneler kadar çok yok Burak.
gel, hoş geldin.
Yani şimdi buraya gelen arkadaşlarımız da oldu maden mühendisi olarak. Ama ne yaptılar? İş bulamadılar.
Evet.
Çünkü çok çok dar bir meslek. Hani Avustralya'da çok maden mesleği ya var da şöyle bir durum var. Ben madenciyle konuşmuştum. Ya iyi de diyor ki adam pozisyon aldığı zaman diyor 25 sene çıkmıyor ki o pozisyondan diyor. Pozisyon açılmıyor.
Değil mi? Ya bir de bahsettiğin gibi işte bir 6 aylık projeler oluyor. Ne bileyim bir senelik projeler oluyor. Hemen gidiyor.
Onlardan çıkıp oraya geçiyorlar. Yani yer açılmadığı için maden mühendisi Avustralya'da iyi ama iş bulmak had safhada zor.
Evet. Bir de zaten onun için direkt Perth taraflarına gitmen gerekiyor. Yani bu taraflarda o kadar yok meslek.
Evet ama madenlerde iş bulmak zor. Bunu net olarak söylüyorum. Bunu da yazıyor zaten. Başlangıç 60 ile 80 bin dolarla başlatıyorlar bu arkadaşları. Yeni genç arkadaşları 60 ile 80 bin dolar arasında. Ve ortalama 156 bin dolara kadar 10 yıldan sonraki maden mühendisleri bu kadar para kazanabiliyormuş.
Abi Bülen'in yanında bayağı az geldi. Evet.
Ama Şeyin yanına karşılamaz.
Yani
Sağlıkçıların yanına yanaşamazsın. Çok önemli işler.
tabii ki Avustralya standartlarında iyi bir maaş. 150 bin dolar çok iyi maaş.
Çok iyi maaş.
Ama yani diğerlerinin yanına göre baktığımızda biraz düşük geldi açıkçası.
Şimdi öyle ama. Ben şimdi yukarıdan aşağı doğru inmeye başladım. Şimdi o zaman sen sonuna doğru moralin çok bozulacak.
<laughs> Evet yani ben de tam tersini yapsaydım ve heyecanlanacaktım.
Vallahi olabilirdi. Neyse.
En son otobüs şoförüne gelmedi. <laughs> Evet bir dahaki next time. <laughs> Next one.
Normal mühendislerden menajer olanlar. Yani maden mühendisleri biraz daha normal mühendislerden fazla kazandığı gerçek.
Fazla kız.
Eğer management boyutunda, yani yönetici boyutta bir mühendisseniz eğer, yani herhangi bir mühendisten bahsediyorum. Elektrik, makine neyse, onların ortalama kazancı 135 bin dolarmış yıllık. Onların daha çok iş imkanı var. Özellikle makine mühendislerinin dalları çok genişliyor. Ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Endüstri mühendisi Avustralya'da tam oturmuş bir meslek değil. Dolayısıyla aranan bir meslek değil ve iş olanağı çok dar.
Çok dar. Evet.
Çok mesaj alıyoruz endüstri mühendisi konusunda. Maalesef o mantalite Avustralya'da oturmamış. Hani diyorlar ki endüstri yok. Ya endüstri olmaz olur mu? Endüstri mühendisi her endüstride çalışır. Mekanik bölümlerin dışındaki endüstri mühendisi işlerini işletmeciye veriyorlar. Fabrika ve üretimdekileri de makine mühendislerine veriyorlar. Ve endüstri mühendisleri hak ettiği yeri burada bulamıyor maalesef. Oturmamış bir mantık.
Büyük hayallerle gelmeyeyim diyorsun abi.
Ya endüstri mühendisleri gerçekten çok güzel meslek, çok mantıklı yapılmış meslek. Çünkü işletmeyle makine mühendisinin birleştirilmiş gibi böyle. Çok zengin bir şey yapmışlar ama dünya herhalde onu daha tutturamadı. Anlayamadım ben onu. O değerini bulamadı diyoruz.
Sonrakine geçelim abi son.
Aile doktorları. Hani bizim bu gittiğimiz doktorlar, GP de diyoruz burada.
Bu bizim gittiğimiz şuradaki GP dediğimiz.
Evet. Aile doktorları, aile doktorlarının ortalama kazancı 10 yıllık bir aile doktorunun ortalama kazancı 124 bin dolar ile 132 bin dolar arasında değişiyormuş. Bu da tabii ki 3 aşağı 5 yukarı değişiyor.
Ama kendi şeyini açabilirsen eğer polikliniğini falan onlar gerçekten iyi para yapıyorlar abi.
Onun üstü limiti yok o zaman ama. Business oluyor, ticaret.
Çünkü ne zaman gitsek dolu vallahi.
Dolu tabii ki ve evet yani ama yeri de önemli tabii ki. Bazı doktorlar görüyorsun 6 saat burada çalışıyor, 6 saat öbür yani yetişemiyor.
<laughs> Aynen adamlar. Onlar iyi para yapıyordur abi. Onlar daha fazla yapıyordur.
Evet.
<laughs>
Aynen öyle. Yani ve dişçi. Bu dişçiler şimdi hani diyoruz ya dişçiler 3000 dişçiler.
Dişçi evet. Avustralya'nın en ünlü şeylerinden bir tanesi ya.
Evet işte.
Dişçi yolun düşmesin abi vallahi. <laughs> Hoş diğerlerine de düşmesin de dişçi çok felaket bir şey ya.
Yok yani evet. Şimdi tıbbi olunca zor. 100 bin dolarla 120 bin dolar arasında bir gelir şeyleri var. Ama sen burada bir diş yaptırmaya kalktığın zaman tabii o parayı sana direkt vermiyorlar. Polikliniğe veriyorlar veya hastaneye veriyorlar. O parayı sen kazanmıyorsun ama kazandığın zaman işte 100 ile 120 bin dolar arasında para kazanıyorsun. Kendi yerini açarsan artık onun üst limitini bilemiyorum artık nasıl olduğunu. Dişçilik Avustralya'da gerçekten de iyi para kazandıran mesleklerin içinde. Ama okuması kolay bir meslek değil diğerleri gibi. Dediğim gibi ben bu arkadaşlar hani Türkiye'den gelip de burada okuyabileceği meslekleri değil, onların merak ettiği meslekleri söylüyorum.
Zorluğun hepsi zor zaten.
Türkiye'de bu mesleğe sahipseniz buraya gelip eksikleri tamamlayıp denkliğinizi alıp yapabilirsiniz. Ama burada okumak servet. Yani bir yıllığı zaten 50-60 bin dolar nasıl okuyacaksın?
O zaten bir önceki videomuzdaydı abi. Eğer merak edenler olursa o videomuza geçebilirler.
Hemen onu da linkini yukarıya bir yere koyarsın Burak.
Evet. Evet.
Öyle olur. İkincisi IT menajerleri. Yani bilgisayar üzerine program yazılım müdürleri. Bu arkadaşlar 3-5 yıllık bir tecrübeyle 120 bin dolar civarında para kazanıyorlar ama başlangıç olarak genelde 70 bin ile 60 bin dolar arasında parayla başlıyorlar.
Ama IT'de bunlar diğerlerinden daha fazla şey vardır abi. Çekişme vardır. Yani daha fazla IT menajer var, IT'ci var.
Rakip çok. Şimdi IT'de şöyle bir sıkıntı var. Artık telefonu açıyorlar. Hindistan'da yaptırıyorlar programları ve rakip maalesef hani çok acil bir durum olmadığı sürece sana artık ne kadar düşer bilmiyorum ama IT müdürü olursan eğer hani işinde 5 yıllık 10 yıllık bir süre içinde sen aşağı yukarı 120 bin dolar kazanıyorsun.
Hindistan'daki yaptığımız aynen öyle.
Başlangıç olarak da 70 ila 80 bin dolar arasında iş yapıyorsun.
Kazanıyoruz.
Ekonomistler.
Kaldı mı? Ha, devam ediyoruz. Evet.
Ekonomistler zaten ekonomi her zaman var. Yani her zaman <laughs> hayatımızın her yerindeler.
Ekonomi durursa zaten bu paralar <laughs> bu kazanmanın bir anlamı yok.
Ekonomistler, iyi bir ekonomist 5 ile 10 yıl arasında iyi bir noktaya gelmiş bir ekonomistten bahsediyorum. İşte bu ekonomistlerin çalıştığı yerler işte bankalar olur, finans işletmeleri olur. Bu yerlerde hatta 10 yıl üzeri diye yazmışım ben. 114 bin dolar artı yazılmış yıllık kazançları. Ama 250 bin dolara kadar da gidenler varmış. 114 bin dolarla ekonomistler de yüksek para kazanan meslekler arasında bulunmakta. Ve en sonuncusu, bu da genel mühendisler diyorlar.
En sonuncusu. Heyecan.
Yani bütün mühendislerin ortalamasını almışlar rakam olarak. Bu da
Belirli bir meslek şeyi.
evet, genelde meslekte mühendislerin başlangıç fiyatı 60 bin dolar. Hiçbir şey, yani hiç tecrübe yok. Sıfırdan başlıyorsunuz. Yeni öğrencisi 60 bin dolarla başlatıyorlar. Kısa süre içinde 3 yılda falan 70 bin dolar bandını buluyorsunuz. Ve 10 yıllık, 9 ile 10 yıllık arasındaki mühendisler 102 bin dolarla 111 bin dolar arasında bir fiyat maaş aralığında Gelip gidiyorlarmış. Bu da ayrıca bir.
Bu maden mühendisinden biraz az alıyorlar ama gene fena değilmiş abi.
Evet.
Eğer yani 100 bin üzerinde kazanıyorsan iyi para abi Avustralya'da.
Ama iyi para ama çoğu mühendislikte iş bulmak kolay. Çoğunda da değil malum.
Zor.
O yüzden sadece para değil, bir de iş bulmak lazım.
O da ayrı bir dert tabii ki.
Orası da ayrı bir nokta tabii ki.
<laughs> Oldu abicim, teşekkür ediyoruz.
Evet, bu kadar Burak'cığım.
Bugün videomuzu biraz kısa tutacağız gibi. Ama güzel.
Olsun, ne yapalım. Zaten biz önemli olan cevap verebiliyorsak, hani daha çok soru varsa arkadaşlar lütfen yazsınlar. Ben belki bilmeyebilirim ama arayıp birkaç arkadaş arayıp bulabilirim.
Bulabiliriz. Evet, araştırabiliriz.
Onu da ben lütfen videonun altına yapsınlar. Hani Instagram veya e-mail falan beklemesinler. Çünkü gerçekten zor, hepsinin peşinde koşturamıyorum.
Tek tek yazmak çok zor oluyor.
Çok zor oluyor. Cevapları bütün herkes görüyor YouTube'da. Bu çok önemli bir şey.
Evet. Oldu.
Teşekkür ederim.
Herkese teşekkürler bizi izlediğiniz için. Eğer sorularınızı zaten abi dediği gibi yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Görüşürüz. Next video.
Görüşmek üzere. Like lütfen.